Hemen çok hızlı bir kere daha söyleyeyim. Birinci soru, yaptığım şey şu anda bana iyi hissettiriyor mu? İki, benim için iyi mi? Uzun vadede. Üç, başkaları için iyi mi? Sevdiklerim için iyi mi? Dört, daha büyük bir hizmete, amaca hizmet ediyor mu? İlk soruya evet, ikinci soruya evet, üçüncü soruya evet, dördüncü soruya evet dediğimiz zaman, yani tüm sorulara evet cevabı veriyorsak, bu eylem bizi besleyen, başkalarına faydalı, daha büyük bir amaca hizmet eden bir eylem oluyor. Yani harika bir seçim. Sınıf 2 şöyle oluyor. İlk sorunun cevabı hayır. Diğer sorunun cevabı evet. Hemen örnek de vereceğim bu sınıf 1 ve sınıf 2 için. Mesela sınıf 1'e örnek vermek istersek sevdiğimiz bir konuda gönüllü olmak diyebiliriz. Spor yaparken keyif alıyorsanız sporu bu kategoriye koyabilirsiniz. Hem şu anda iyi hissettiriyor, hem sizin için faydalı, hem sevdiklerinize faydalı. Sizin sağlıklı olmanız etrafınıza, sevdiklerinize de faydalı. Hem de daha büyük bir amaca hizmet ediyor.